Güneydoğu Türkiye'de yapılan bir keşif, insanlık tarihini yeniden yazdı. Bu keşif, tarihin derinliklerine ışık tutarak, insanlığın kökenlerine dair yeni bilgiler sunuyor. M. 9600 yılına tarihlenen Göbeklitepe, Mısır piramitleri ve Stonehenge'den binlerce yıl öncesine dayanıyor. Bu antik yapı, insanlık tarihinin en eski ve en gizemli yapılarından biri olarak kabul ediliyor. Bu gizemli alan, tarih öncesi toplumlar hakkındaki anlayışımıza meydan okuyarak, beklenmedik bir karmaşıklık ve sosyal organizasyon ortaya koyuyor. Göbeklitepe'nin taş sütunları üzerindeki detaylı oymalar, bu toplumların sanatsal ve kültürel zenginliğini gözler önüne seriyor. Göbeklitepe, insan medeniyetinin izlediği yol hakkındaki varsayımlarımızı yeniden gözden geçirmeye zorluyor. Bu keşif, tarih kitaplarını yeniden yazmamıza neden olabilir. Uzak atalarımızın yaratıcılığını ve manevi özlemlerini koruyan, unutulmuş bir çağa açılan bir kapı. Göbeklitepe, insanlığın geçmişine dair derin bir anlayış sunarak, geleceğe dair yeni perspektifler kazandırıyor. Göbeklitepe'nin keşfi, şans eseri ve bilimsel azmin bir öyküsüdür. Bu antik alan, insanlık tarihinin bilinmeyen bir dönemine ışık tutuyor. 1963 yılında İstanbul Üniversitesi ve Chicago Üniversitesi tarafından yapılan bir araştırma sırasında bu alana ilk kez rastlandı. Ancak o zamanlar bu keşfin önemi tam olarak anlaşılamamıştı. Önemi ise 1995 yılında Alman arkeolog Klaus Schmidt'in sistematik kazılara başlamasıyla ortaya çıktı. Schmidt, bu alanın tarih öncesi döneme ait en önemli keşiflerden biri olduğunu fark etti. Schmidt'in çalışmaları, devasa T şeklinde taş sütunlarla çevrili büyük, dairesel alanlar ortaya çıkardı. Bu yapılar, binlerce yıl öncesine dayanan bir mühendislik harikasıydı. Karmaşık oymalarla süslü bu sütunlar, zengin ve karmaşık bir inanç sistemine işaret ediyordu. Her bir oyma, o dönemin insanlarının dünyaya bakışını yansıtıyordu. Göbeklitepe, avcı toplayıcı toplumların olağanüstü mühendislik ve sosyal organizasyon yeteneklerine sahip olduğunu gösterdi. Bu keşif, insanlık tarihine dair bildiklerimizi kökten değiştirdi. Göbeklitepe'nin mimari harikaları, inşa edenlerin yaratıcılığını gözler önüne seriyor. Alan, yakınlardaki anakayadan çıkarılan devasa T şeklinde sütunlarla çevrili dairesel alanlar içeriyor. Oymalarla süslü bu sütunlar, binlerce yıldır yankılanan hikayeler anlatıyor. Alanlar, geometri ve mekansal organizasyon konusunda derin bir anlayışla tasarlanmış. Hayvanları, soyut sembolleri ve insan formlarını betimleyen oymalar, doğal dünyayla derin bir bağlantıyı yansıtıyor. Göbeklitepe'nin sanatı, yaratıcılarının zihinlerini anlamamızı zenginleştiriyor.
Göbeklitepe, antik yapılar ve tarihlerindeki yeri hakkındaki anlayışımıza meydan okuyor. Bu antik alan, insanlık tarihinin bilinmeyen bir dönemine ışık tutuyor. Stonehenge ve Mısır piramitlerinden daha eski olan bu yapı, mimari gelişimin zaman çizelgesini yeniden tanımlıyor. Göbeklitepe, insanlığın mimari yeteneklerinin kökenlerini yeniden düşünmemizi sağlıyor. Göbeklitepe, anıtsal yapıların daha önce düşünülenden çok daha önce ortaya çıktığını gösteriyor. Bu, tarih öncesi toplumların karmaşıklığını ve yeteneklerini gözler önüne seriyor. Tarım toplumları tarafından inşa edilen daha sonraki yapıların aksine, Göbeklitepe, avcı toplayıcılar tarafından yaratıldı. Bu, avcı toplayıcı toplumların sanıldığından daha gelişmiş olduğunu gösteriyor. Amacı, ritüel merkezinden dini bir kutsal alana kadar değişen teorilerle hala tartışılıyor. Arkeologlar, bu yapının işlevi hakkında çeşitli hipotezler öne sürüyor. Her ne olursa olsun, Göbeklitepe insan yaratıcılığının ve sosyal organizasyonunun bir kanıtı olarak duruyor. Bu yapı, insanlık tarihinin derinliklerine dair önemli ipuçları sunuyor. Göbeklitepe, yaratıcılarının yaşamları ve inançları hakkında ipuçları sunuyor. Bu insanlar, önemli çevresel değişiklikler sırasında yaşayan avcı toplayıcılardı. Sütunlardaki karmaşık oymalar, doğal dünyaya derin bir saygı duyduklarını gösteriyor. Göbeklitepe'nin inşası önemli ölçüde zaman, emek ve koordinasyon gerektiriyordu. Bu da, daha önce avcı toplayıcı toplumların ötesinde düşünülen bir sosyal uyum düzeyine işaret ediyor. Göbeklitepe'nin mirası, fiziksel varlığının ötesine uzanıyor. Keşfi, uzun süredir kabul gören varsayımlara meydan okuyarak insanlık tarihi öncesi anlayışımızı değiştirdi. Göbeklitepe, çanak çömlek öncesi Neolitik döneme olan ilgiyi yeniden canlandırdı. Arkeologlar şimdi dünya çapında benzer erken dönem insan yaratıcılığı örnekleri arıyorlar. 2018 yılında UNESCO Dünya Mirası Alanı olarak kabul edilen Göbeklitepe, küresel ilgiyi üzerine çekti. Alan, medeniyetin şafağına ilk elden tanık olmak isteyen ziyaretçileri cezbediyor.